Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İşkur'da aktif etme işlemi, yani profil statüsünü nasıl aktif edebilirim, bunlara yanıt vereceğiz. İşkur profil statüsünü aktif etmek için oluşturduğunuz profile şifreyle giriş yapın. e şube nokta işkur nokta gov nokta tr adresinden giriş yaptıktan sonra özgeçmiş linkini tıklayıp iş arama statüsü bölümündeki pasif yazan kısmı aktif olarak seçip kaydedin. Bu şekilde profiliniz aktif olacaktır. İşkur'unuzu aktif ederek aktif bir iş arayan olabilir. Bu sayede İşkur'un size iş bulmasını kolaylaştırabilirsiniz. İşkur sizlere uygun pozisyonda iş bulması için sizlere mesajla gönderecektir. Yani bu e, iş yerinde e, sizin uygun, yani size uygun e, profilde işler var. Bunlara başvurabilirsiniz şeklinde dediğimiz gibi İşkur'unuzu aktif edebilirsiniz bu dediğimiz yöntemi uygulayarak. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.